Fikret.
Heh.
Aslı kim?
Kim kim?
Göğsünde yazıyor ya.
Hani nerede?
Ya şaka yapma. Yeni mi yazdırdın?
Yok be oğlum, eski hayatımızdan.
Ha, niye silmiyorsun?
Ya oğlum hangi birini sildireyim ya? Şuraya bak, böyle bir acayip adamlar, bir ejderhalar, bir ahtapotlar. Hangi biriyle uğraşayım?
Ne bileyim, isim yazıyor diye ben.
Ya sen şimdi boş ver abicim ismi ismi. Ne yapalım, bu Sıla ile Özkan'ı buluşturalım mı?
Bence hiç bulaşma.
E neden?
Ya kız başkasını seviyorum demiş, terk etmiş.
E ama yalan.
Yalan malan adam bilmiyor ki bunu. Belki Sıla'nın yüzünü bile görmek istemiyor. Belki evlendi, çocuğu var.
İşte ben de o yüzden kararsız kaldım ya.
Peki sizin aranızda bir şey vardı mı?
Yok oğlum, arkadaşız diyorum ya. Ya hep öyle derler ama biz hakikaten arkadaşız yani.
Peki sevgilin olsaydı buluşturur muydun yine?
Ha, bilmem. Buluşturmazdım herhalde ya. Ama öyle bir şey olmadığına göre doğru olanı yapmak lazım değil mi?
E, Lerzan Hanım, affedersiniz.
Çalışıyorum, sonra gel.
Çok önemli bir konuda yalnız.
İyi, söyle.
Çekimlerle ilgili kafama bir şey takıldı. Ben de konuşmak için Refik Bey'i aradım. Kendisinin çekimlerden haberi yokmuş. Bonema ile çalışmadığını söyledi.
Erdal?
Bir yanlış anlaşılma var herhalde.
Bence de. Ben hemen bir telefon açıp halledeyim.
Hiç gerek yok. Zaten bir yanlış anlaşılma da yok. Ben kendisiyle bizzat görüştüm. Bonema ile çalışmadığını söyledi.
Bana hemen Refik'i bağla. Hemen dedim Duygu.
Ayla yeter artık. Nasıl istiyorsan öyle yap, beni de zırt pırt arama. Deniz, ne dolaşıyorsun on saattir ayağımın altında?
Ben mi hiç?
Ne söyleyeceksen söyle artık.
Abi ben sana sormadan bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Bir iş aldım.
Lerzan Hanım'ı arayıp teklifi kabul ettiğini söyledim.
Ya sen nasıl yaparsın bunu?
Kendim için yapmadım ki. Paraya ihtiyacımız vardı. Sen reklamların hepsini geri çevirince mecbur kaldım.
Anladım. Sen bana verdiğin parayı geri istiyorsun.
Abi onunla bir alakası yok. Bir sürü çek var. Hepsinin ödemesi yaklaşıyor.
Sana ne?
Efendim?
Sana ne? Sen mi ödeyeceksin? Hepsinin altında benim imzam var.
Ha, mesele bu değil ki.
Ney?
Bir kez olsun bir şeyi başardığımı göstermek istiyorum.
Kime?
Abi, senin yanına girmeden önce tutunacak hiçbir şeyim yoktu. Neyi elime atsam darmadağın oluyordu. Ha şimdi her şey yolunda giderken... Yapma Refik abi. Bırak bitireyim şu işi. İnsanların gözünde başarısız görünmek istemiyorum. Bir şans ver bana.
Fikret.
Hop!
Ya hazır dilin açılmışken şu kırkıncı odanın sırrını da anlatsana.
Neyi anlatayım anlamadım.
Ya hani vardır ya masallarda böyle kırk tane oda vardır, otuz dokuzuna girersin, bir tanesine giremezsin, o kilitlidir. Senin oda hesabı. Ne varsa artık.
Güven. O seni hiç ilgilendirmez moruk. Tamam mı?
Affedersin.
Geç otur, ben geliyorum.
Tamam, bağla. Refik Bey. Ben Lerzan Önsel.
İyi günler Lerzan Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, sizi bir şey sormak için rahatsız ettim. Çekimlerle ilgili bir şey duydum da.
Her şey yolunda. İşe başladık biliyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle tabii. Yoksa bir şüpheniz mi var?
Hayır, e, ben bir de sizden duymak istemiştim.
İyi yaptınız. Müsait olduğunuz bir zaman stüdyoya uğrarsanız daha rahat konuşuruz.
Tabii, teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Size de.